Dadaizm, savaşın vahşetine karşı bir tepki olarak ortaya çıkan bir anti-sanat hareketidir. Dada hareketi, Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından 2 yıl sonra 1916'da ortaya çıkar. Birinci Dünya Savaşı ile ortaya çıkan toplu katliam, şok geçiren insanların öfkelenmesine ve bu durumu yaratan geleneksel normları reddetmesine yol açar. Dadaistler, insanın insana yaptığı zalimlik yüzünden sanatı, toplumu ve kültürü ikiyüzlü ve sığ bulduğunu söyler ve bu amaçla savaşın anlamsızlığını vurgulayacak irrasyonel işler üretirler. Bunu yaparken o güne kadar süregelen tüm kalıpları yıkarlar. Dadaistler sanat izleyicilerini birçok yönden tahrik edip onlarda güçlü bir tepki yaratmak isterler. Çünkü Dada aynı zamanda antikapitalist bir harekettir ve düzene isyan eder. Birinci Dünya Savaşı sırasında İsviçre Zürih'e giden sanatçılar, savaşın çirkinliği hakkında konuşurken ortaya çıkan Dada'nın öncüleri, yazar Hugo Ball, sanatçı ve şair Jean Arp ve Roman şair Tristan Tzara olur. Hugo Ball eşiyle birlikte savaşı lanetleyen sanatçıların da geldiği Cabaret Voltaire adlı gece kulübünü açar. Burada aşağılayıcı davranışlar şeklinde sözlü performanslar, dans müzik gösterileri, şiirler, şovlar sergilenir. Hugo Ball, bizim için sanat kendi içinde bir amaç taşımıyor. Sanat, içinde yaşadığımız zamanları doğru algılamak ve kritiğini yapabilmek için bir şans der. Dadaizm akımı kısa sürede Paris, Berlin, Köln ve New York'ta yankılanır. Aralarında Marcel Duchamp, Francis Picabia ve Kurt Schwitters'ın da bulunduğu Dadaistler ortaya çıkar. Tepki çekmek amacıyla yaptıkları her şey güçlü bir saçmalık ve saygısızlık taşır. Çünkü bu akım savaşlarda milyonlarca insan ölürken estetik ve güzellik kavramlarının yıkılması gerektiğine inanmaktadır. Dadaist sanatçı Hans Arp, 1914 Dünya Savaşı'ndaki katliamdan tiksinen bizler kendimizi Zürih'te sanata adadık. Uzakta silahlar gümbürderken tüm gücümüzle şarkı söyledik, resim yaptık, şiirler yazdık diyerek Dada akımını özetler. Saçmalık. Dada'nın temel prensibi saçmalıktır. Tristan Tzara, Dada ismini sözlüğü karıştırırken bulur. Fransızca tahta at ve Slav dillerinde evet evet anlamına gelen bu anlamsız kelime bilinçli olarak seçilir. Sanatçılar tesadüfi denemelerini eserleri oluştururken de kullanır. Arp yırtık kağıt parçalarını rastgele atarak yapıştırır. Man Ray günlük nesnelerden asamblajlar oluşturur. Duchamp ise hazır nesneleriyle ünlenir. Pek çok kez söylediğim gibi sanat yaşanılan dönemdeki toplumsal, ekonomik, politik ve benzeri birçok olaydan etkilenir. Dünyada korkunç bir savaş ve katliam yaşanırken sanatçıların hiçbir şey olmamış gibi estetik zevkler peşinde işler üretmesi beklenemezdi diye düşünüyorum. Savaşın çirkin yüzüne, kapitalizme, insanın insana yaptığı bu zulme en ağır şekilde tepki veren Dadaist sanatçıları takdir etmemek mümkün değil gibi görünüyor. Akımları anlamadan, mantığını bilmeden, tarihi olarak o dönemde neler yaşandığını araştırmadan Dadaist işlere bakıldığında çok anlamsız gelebilir. Ancak bazen sanatçı bilinçli olarak o anlamsızlığı yaratır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz kanala abone olabilir ve videoları beğenebilirsiniz. Umutla, sevgiyle, sanatla kalın, hoşça kalın.